Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Burkina Faso'dan Söylezi köyünden sizi selamlıyoruz. Binlerce kilometre uzakta sizin emanet ettiğiniz kurban ihtiyaçlarını sahiplerine burada birer birer bir ümit ışığı dönüştü. Burada 3000 mülteci, 4000 de köy nüfusu, 7000 kişi yaşıyor. Bu topraklarda bir parça et, bir çocuk içten gülümsememesi, bir annenin gözyaşlarıyla söylediği teşekkür ederim, bir babanın boynunu bükerek ettiği dua demek. Kurban yalnızca bir ibadet ya da yardım değil, gönülleri birbirine bağlayan, insanlık adına kurulan gerçek bir köprüdür. Kurbanlarını paylaşarak bu iyilik yolculuğuna ortak olan tüm bağışçılarımıza kalpten teşekkür ediyoruz. Sayenizde birçok yetim, birçok yoksul kendini unutulmamış hissedecek. Bu iyilik belki bir sofrayı doyurdu ama en çok da umutları besledi. Yürekleri ısıttı. Binlerce selam ve teşekkürler. Burkina'dan selamlar.